yirmi Ekim iki bin yirmi üç Cuma günü günlük kapanış videosundan herkese selamlar. Bugün nasıl geçti? Borsa İstanbul, altın, Bitcoin, sektörler, hisse senetleri hepsini birlikte konuşalım. Bugün trend takipçileri için çok güzel bir gündü. Yatırımcılar için biraz kayıplı bir gündü. Trend takipçileri artık hareketli ortalama ne zaman üstüne atacaksa onu bekleyecek. Yatırımcılarsa dokuz bin beş yüzü bekleyecek. Yani çok değişen bir şey yok aslına bakarsanız. Öldük bittik demeye hiç gerek yok. C D S taraflarında biraz yükseliş oldu. Tabii ki bunun da etkileri var. Yani savaşın tetiklediği taraf varsa bu taraf olur benim için. Ancak genel itibariyle faizi fiyatladığımız bir e, durumu yaşadığımızı, işte negatif uyumsuzlukların olduğunu, bununla ilgili işte yapısal bozuklukları burada konuştuk ve düşüş beklediğimizi çoğu videoda devamlı dile getirdik. Bunun haklı gururu falan yok. Hiçbir önemi de yok. Önemli olan para kazanmak. Peki Borsa İstanbul bugün nasıl kapattı? <coughs> Şöyle bir baktığımızda Borsa İstanbul artık bizim için sekiz bin elli, yani trend takipçileri için sekiz bin elli dört seviyesini geçmediği sürece negatif durumunu yaşayacak. Ben bugün yedi bin beş yüz seviyesinden bir tepki bekliyordum. Bu tepki gelmedi. yedi bin dört yüz elli seviyesine kadar iniş yaptı ve yedi bin beş yüz onda kapattı. Baya baya negatifiz. Peki bundan sonraki süreç yedi bin yedi yüz kırk altı yedi bin üç yüz seviyesi aralığı olacak. Bu destek direnç aralığında takip edeceğiz. Biz de cuma günü biraz mallanmış olduk açıkçası. E, tabii ki trade etme şansımızdan dolayı. <clears throat> Şöyle bir hisselerimize baktığımızda nar gibi hiçbir problem yok. Hepsi kıpkırmızı. E, genel itibariyle şöyle baktığımızda da yine enerji hariç hepsi yine kıpkırmızı. Evet. Bugün yedi bin beş yüz onda kapattığımızı söyledik. Dolar T L yirmi yedi doksan sekiz seviyesi, ons altın bin dokuz yüz seksen üç dolarda. Brent petrol ise doksan bir buçuk doların eşiğinde. Bugünkü sektörlerde tarım, hayvancılık, balıkçılık, tasarruf finansman, finansal kiralama, varlık yönetimi tarafı pozitif. Daha çok negatifte etkilenense otomotiv, yan sanayi, metal eşya, savunma, turizm, madencilik ve taş ocağı tarafı negatif bir şekilde etkilenen hisselerde, sektörlerde. Bugün pozitifte kalabilen ODAŞ, Konya, P S G O, gübre fabrikaları, A K F Y. Negatifte ise Koza, T S K B, Kocaer, S N G O, İ P K gibi birçok zaten şirketin negatif bir şekilde yapılandığını göreceğiz. Şöyle baktığımızda <clears throat> evet, komple kıpkırmızı. Tabi tavanda kapatanlar da var. İşte burada Marshall'lar gibi, hani onlar artık saymaya gerek yok. Q N B, Finans Bank gibi. Ama yine mesela işte Çin Beton var burada. Garfa tarafı var. Adel, Alkar tarafı. Yani bunlar da hani Türk gayrimenkulmüş. Tur G G. Evet, Pergoman Bu ne? Pere Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ymış. Evet, Pergamon yine P S D T C, P S D T C, Avhol, Konya tarafı, Invest tarafı. Bu arada Invo'nun çok güzel bir bilançosu geldi falan filan. Neyse, uzatmayalım videoyu, hemen tak tak geçelim. Arkadaşlar böyle bir düşen takozumuz vardı. İptal oldu. Yani yüzde seksen yetmiş yukarı genelde çalışan takozlar çalışmadı. Paseu dup aşağı indi. Neredeyiz? altmış üç kırkta. Buralar evet altmış altmış beş seviyesi çok güzel yerler olduğunu konuştuk. Tabi yani bunun konuşmanın sonu bitmez. elli bir de çok güzel destek. kırk beş de çok güzel destek. Hani bunun bir desteği yok. Önemli olan direnç. Direnç tarafında da yine yetmiş altı, yetmiş beş yetmiş altı seviyesi geçilmedikçe Paseu tarafı maalesef negatif. E, şimdi bizim durumumuz ne? Benim durumum açıkçası hareketli ortalamalar, yani burada Paseu atıyorum burada seksen seviyesinde bana sat verdiyse ben çıkmışımdır. E, yerine trade amaçlı kısa vadelerde geri çıklar yaparım ama orta vadede buna mal bırakmam. E, bunu yapmanız gerekiyordu. Eğer yatırımcıysanız zaten hani alırsınız, paçal yaparsınız, aşağıdan aşağıdan toplarsınız. Bu da başka bir mantık. E, şu an için evet durumlar baya baya kötü. Can sıkıcı yatırımcılar için zaten karlar erimiştir hiçbir şey yoksa. Evet, birleşimde de yine böyle bir takoz vardı. Birleşimde yine otuz beş seviyesi, otuz dört elli seviyesi geçildiğinde pozitif olacak. Alt seviyelerde ise yine yirmi sekiz bölgesi e, degaj vuracak yerler olacak. E, V B T yazılım bakın. Portföyümde orta vade negatife kapanmayan <coughs> iki üç hisseden bir tanesi. Hala orta vade pozisyonumu tutuyorum. yüz yedi seviyesinde kapattı. yüz yediye de güzel desteği. Altına da düşmedi hareketli ortalamasının. Gayet güzel, mükemmel, pozitif bir şekilde devam ediyor. Smart burada e, baya baya aşağı indi. Burada artık elli günlük hareketli ortalamasına doğru on yedi doksan altıda kapattı. Tekrardan pozitif olabilmesi içinse yirmi elli seviyesini geçmesi yeterli olacaktır. Güzel bir düzeltme diyelim. E, enseyi karartmamak lazım. E, burada G S A N yine yüz günlük hareketli ortalamasına hafif de olsa bir yukarıya sıçrayış yapmış. seksen sekiz elli ile kapatmış. doksan beş direnç, seksen dört destek pozisyonunda izleyeceğiz. Kocaer Çelik de yine elli günlük hareketli ortalamadan yirmi yediden destek aldı. Eğer aşağılara inmek istese yirmi dört, yukarıda dirençse yirmi sekiz bölgesi. Ne zamanki yirmi dokuz üzerine atarsa pozitif bir şekilde yine devam edecektir. Kütahya Şeker'de düşmeye devam ediyor. Buradaki Evet, buradaki yapıyı devam ediyor hiç değilse. Ama bu da hani çok genel geçer bir yapı değil. Şu an için endeks düşüyor, her şey düşüyor ve elektrik giderse biliyorsunuz tüm fişlerin çekileceğini.
Devamlı devamlı konuştuk. Şurası da çok güzel bir bölgeydi ama söylemiş olduğumuz gibi güzel bölgeler bitmez. E, tıpkı Bieny yapıda da göreceksiniz şimdi. E, onda da güzel destekler hiç bitmedi ve aşağılara doğru geldik. Peki burada ne var? İlk destek altmış altmış bir bölgesi, hemen altında elli dokuz, dirençse altmış yedi bölgesi. Gerçekten alıma geçmemiz gereken yerse yetmiş üç üstünde bir kapanış. Evet, Algeo tarafı da yine elli günlük hareketli ortalamasının altına düştü. Burada çok güzel bir engulf, bobin, atnalı dediğimiz yer var. Buradan bir dönüş alacağını düşünüyorum. O yüzden biraz mallandım da Algeo <laughs> tarafında da e, trade amaçlı ama istediğimiz vuruşu, o hacimi alamadık maalesef. Bugün shortları patlat şey e, evet longları bir şekilde patlatıldı. E, onların patlamasıyla birlikte tabi yukarıya alım da bitti. Yani onların çekilmesi bir anlamda yukarıya alımı da engellediği için direkt böyle takır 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 aşağılara inmeler daha çok çoğaldı. Evet, e, İşmen tarafı da <laughs> yani negatif kapattı. O da son dakikalarda ancak otuz sekiz ile gayet iyi kendisini koruyor. Şu an için çok büyük bir problem yok. Anadolu Sigorta'da o iki hisseden bir tanesi işte. O da pozitif kapattı. Hiçbir problem yok. elli altı seviyesinde. Zaten elli dördün altına düşmediği sürece Anadolu Sigorta devam. <clears throat> Çok fazla söylentiler var. İşte sigorta tarafı kötü geleceğine. Çünkü kimisi de diyor ki sigorta tarafı çok güzel beklentileri var. Artık yatırım şirketleri de e, beklentilerini artık baya baya şaşırmış durumda. İşte H S B C'nin Tüpraş için elinde olmadığına istinaden büyük ihtimal e, kötü bir şekilde not vermesi, yetmiş üçe kadar indirmesi, diğer işte Citibank'ın bambaşka bir seviyeyi göstermesi e, gibi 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 bu oyunlar oynanıyor. Bunları çok dikkate almamak gerekiyor. Doğuş tarafı yine iskontolu şirketlerimizden iki yüz elli sekiz tekrardan negatife düştü. Yani <clears throat> yani bir yükselirse güzel yükselecek, yatırımda olanlar gayet güzel para kazanacaktır ama bir trend takipçisi olamayacaklar. Çünkü e, biz düşerken böyle yakalanmamış oluyoruz. Bunun güzel tarafı bu oluyor. Evet, Erciyes burada aşağı salmış. E, iki yüz, iki yüz E M A'ya doğru gidiyor. Yani iki yüz E M A artık bir hisse senedinin e, boğa mı ayı mı tarafıdır. Yani buna eğer dokunuyorsa yani burada bir alınır. Hani burada bir alınmaya bakılır. Bunun altına düşüyorsa artık ayı pozisyon denir. E, artık hisseden tam anlamıyla da çıkılabilir yani. O şekilde düşünülebilir. <clears throat> Bir yan yapıyı görüyorsunuz. En son ellisi. Burası mükemmel seviye dedik. Mükemmel seviye, yani ona bakarsanız şurası da çok güzel bir seviyede. bir, iki, üç. Ama buranın da altına geldi. Buraya geldi. Düşünebiliyor musunuz? Yani öldü mü şirket? Battı mı? Bilmiyoruz. Hani ama durum bu. İşte trend takipçisi bu yüzden iyi. elli dokuz otuz üzerine attığında ben bunu tekrar alabilirim. Galata Wind e, yine aynı şekilde aşağı doğru gidiyor. Sonra buradan bir güzel bir yukarıya çıkış yaptı aslına bakarsanız. Şurada yirmi yedi seviyesinden e, bir çekiç mum kırmızı da olsa altmış elli günlük hareketli ortalamayı Kırmış. <clears throat> Evet. <coughs> Şu an için aşağıda yirmi dokuz yirmi beş altında çalışacak. Yani bu aralıkta. Yeotek e, burada yüz doksan seviyesine yüz doksan bir yüz doksan bir dokuz falana gelmiş. Yani yüz doksan bölgesi benim için güzel mevkiydi. E, bunda da tabii biraz denemiş oldum. E, içeride de kalmadım gerçi bunda ama yine de e, daha güzel böyle buraya bir vurkaçlı yapsaydı çok çok daha büyük e, girerdim buna. Çünkü çok sevdiğim bir şirket biliyorsunuz Yeotek. E, bu da yine yüz doksan beş virgül iki ile kapattı. iki yüz yirmi iki direnç, yüz doksan destek bir şekilde izleyeceğiz ileriki haftalarda. Kontrolmatik mükemmel bir düşüş, iki yüz elli dört seviyesine geldi. Yani elli günlük hareketli ortalamanın altında yüz günlüğe doğru gidiyor. iki yüz kırk dört seviyesi destek, yukarıda iki yüz altmış üç direnç var. Kontrolmatik de bu işin yani uzmanlarından biri. E, <laughs> pastadan güzel pay yiyeceğiz aslına bakarsanız. Gerçekten yatırımcı olsak, yani buralardan böyle yüzde yüz bir mala girmiş olsak belki de çok iyi yerlere gideceğiz ama izlediğimiz yer trend. Yani ben malı yukarıda almayı seviyorum. Aşağıda almayı sevmiyorum. Çünkü nereye kadar ineceğini de hani biz burada tahminler yapıyoruz. İşte şu bugün Twitter'da da çok attım. yedi bin beş yüzü geç, işte oraların bir destek olduğunu, yedi bin beş yüzü göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. E gördük bin dört, yedi bin dört yüz elliye de geldi. yedi bin dört yüz elliden aşağı yedi bin iki yüze de inebilirdi. Yani bunu hani belki tamam devre kesiciler durdurur falan ama ertesi gün açtığında <coughs> tekrar inebilir. Yani netice itibariyle bunun tam formülünü bilen yok. Yani bu para kimin elindeyse bunlar bu şekilde yönetiyor. O yüzden yüzde yüz diye bir şey olmadığı için biz de sadece trend takipçiliğine devam ediyoruz. N K İnşaat yine burada otuz bir seksen altı otuz seviyesi aralığı şu an için burada yatay band, ya daha doğrusu düşen trendin son alt bandına dokunmuş. Ya muazzam ucuz, muazzam iskontolu kalmış arkadaşlar. Kardemir'de yirmi beşe gelir dedik. yirmi beşe gelmiş. yüz günlük hareketli ortalamaya dokundu. Ama buranın da altına inmek isterse yirmi üç seviyesi. Yukarıda da yirmi altı altmışı izleyeceğiz. Bence pazartesi <laughs> günü güzel açacak ya. Umudumu. Vakko tarafı buradan böyle bir yukarı geliş. İçinden geçmişler. Sonrasında aşağı seksen beş altmışa kadar. elli günlük hareketli ortalama altında da kalmış. doksan ve yetmiş sekiz bölgesini izleyeceğiz. Orge tarafı yine elli günün altında kalmış. elli üç direnç, elli bir direnç, altta da kırk beş destek olacaktır. Yine aynı şekilde Euroyen e, burada on beş sıfır dokuza çarptı. Yani buralarda kapandı. Mükemmel bir yer. bir, iki, üç. Yani hani ne olabilir? Yani ne olabilir de bu şekilde olabilir? Ya bence çok güzel, çok güzel yerler arkadaşlar ya. Hani şunu trend takipçiliği yapan biri şurada hadi çıkamadın, gap'li sattı ya, burada çık, değil mi? Burada çıktın. Bakın. Sadece trendi izleyerek bakın burada çıktın. yüzde yirmi dörtlük bir iskontayla mal alacağım. Ben şu anda da almayacağım zaten de. O yüzden işte burada anına anına bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz.
Ama izlenmiyoruz. Yani hani düşüş var deyince insanlar izlemiyor. İlla işte uçacağız, kaçacağız, on bine gideceğiz, şu bu, böyle başlıklar atmamız gerekiyor. Bu arada beğeni ve yorumlarıyla bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Eğer videoda atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Evet, Bioen tarafı da bugün aşağıya salmış yirmi üç kırk iki, yine yirmi beş ve yirmi iki seviyesini izleyeceğiz bunda da. Dedikten sonra hemen enerji teknoloji tarafına gidelim. Zaten ben haftalık videoyu yapacağım arkadaşlar. Yani genel bir değerlendirme yapacağız. Hele bakalım bunlar bir girsin de ne yapıyorlarsa Gazze'ye ne olacaksa bir olsun. Veya karşı mı çıkılıyor? Biz ne yapıyoruz? Bizim e, ortadaki formülümüz ne? Her şey bir belli olsun, ona göre konuşuruz. Burada üç yüz kırk üç ve üç yüz iki seviyesi destek olacaktır. Evet, e, durum bu C V N tarafında. Alfas yine yüz yirmi, yani bence çok düşmedi. Hatta hiç düşmedi ya. Yani güzel koruyor mesela Alfas kendini. E, burada yüz on iki destek dedik, bir türlü oraya gelmedi. Bakın ekleme yapalım mı diye çok arkadaş sordu. Yapmayın dedim yani. Ama oradan bir yükseliş yaşadı. Ekleme yaptırmadık mesela burada. Buradan geldi. yüz otuz sekizlere vurdu. Şimdi aşağı indi. Yine aynı yerde, fark etmiyor yani işte. <clears throat> Çok çok inmedi. E, burada Fibo'ya baktığımızda daha ikinci Fibo, yani üç, dört, beşi görenler var yani. O yüzden Alfas tarafı hala güzel gidiyor. Muhtemelen bilançosu güzel gelecek. Eupwr tarafı yine elli günün altına yüz gününe doğru gidiyormuş gibi bir olasılık var. yüz altmış beş bölgesi çok güzel destek. yüz doksan beşte direnci olacaktır. Smartg tarafı yetmiş iki bölgesi e, altına sarkmış. Buradan sonrasında yetmiş iki direnç, altta destek altmış altı. Eğer oraların da altını zorlarsa altmış seviyesi artık. Enerjisa tarafı elli günlük hareketli ortalamasının üstünde kaldı. Hemen akabinde destek kırk sekiz bölgesi var. Eğer burayı aşarsa, elli bir otuz beşi aşarsa tekrardan pozitif için elli dört seviyelerini denemesi gerekir. Sayas tarafı hala güzel kendisini koruduğunu düşünüyorum. Ee, bu kadar yükselişten sonra hani bu endeksin çöküşüne bu kadarlık düşüş muazzam az. Ee, burada elli günlük hareketli ortalama doksan sekiz, yukarıda yüz sekiz seviyesi direnç olacaktır. Mio Teknoloji de kendisini çok çok güzel korumuş e, fiyat olarak. Mükemmel. beş yüz yetmiş birin üstünde kalması ayrı ayrı güzel. Yani hiç beklemezdim, öyle söyleyeyim. Yani açık konuşayım, şeffaf olayım ben de dürüst bir şekilde. Yani böyle bir yükselişten sonra hani yani biraz olsun bir malı çakmalarını beklerdim. Hiç öyle bir şey de olmuyor. Ee, bu arada helal olsun yani. beş yüz yetmiş birin üstünde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Daha doğrusu burada beş yüz elli kırılmadığı sürece hiçbir problem yok Mia Teknoloji tarafında.
Fonet tarafı ise bugün yine aşağı saldı. Ama bu da yine hiç düşmeyen hisselerden biri de diyebiliriz. Mesela aslında buradaki Fibo'yu da değiştirmemiz lazım da ben bunları güncellerim arkadaşlar. Sizi daha fazla yormayayım. Burada elli günlük hareketli ortalamasına bile gelmemiş. kırk dört seviyesi mükemmel çalışıp bakın yukarıya doğru atmış, kırk altıya doğru kafein tarafında. Hatta bu bir ara, bir, bir ara böyleydi yani kırk sekizdeydi, akşam bir daha çarpmışlar. <clears throat> Gayet güzel. kırk dört elli seviyesi arasında çalışacaktır. A R D yazılım işte burada on yedinin işte on sekizin altına sarkması on yedi yirmi üç ile kapattırmış. yüz günlük hareketli ortalama ise on beş yetmiş altı, gayet rayında. Mavi giyim de yine iyi yerlerde, yani kötü <laughs> yerler değil. Ee, buralar çok güzel yerler hatta. Bakalım izliyoruz şu an için. R S I osilatörler de soğuyor. Evet, elli günlük hareketli ortalamanın altına indi. Tüpraş her zaman Tüpraş'tır. Ya benim nezdimde o H S B C falan, yani mavilere şunlara bunlara ne gibi fiyatlar verdiğini işte burada videolarda da gösterdim veya işte Twitter'da da atıyorum. Hepsi düştü arkadaşlar. Şimdi Tüpraş elinde yok. E, Tüpraş kötü. Böyle bir şey olabilir mi? Tüpraş her zaman <clears throat> iyi bir şirkettir. Büyüyen bir şirkettir ki koçların elinde her zaman altındır. Bence. Bence öyle. Bilmiyorum. yüz otuz bir üstte, altta da yüz on sekiz seviyesi var. Ama geleceğini de çok çok düşünmüyorum. Elbette gelebilir de. yüz günlük hareketli ortalamasına dokunmuş Aksa seksen dört bölgesine kadar ineceğini söyledik. seksen dört ve seksen üç bölgesi destek, yukarıda tekrardan ee, doksan bir seviyesine kadar yükselmesi olanaklı. Alarko düşmüyor düşmüyor <laughs> dedik, sonunda düşürdük. Burada yüz yedi seviyesinden güzel bir destek alıp yüz onda kapatmış. E, gayet güzel, problem yok e, şu an için. <clears throat> Alarko tarafı da geleceği gösterecektir. Türk Hava Yolları bugün yani <laughs> ya burada iki yüz dört seviyesini çok bekledim, açık söyleyeyim. Burada gap'li attığı için bununla biraz ben mallandım. Yani Türk Hava Yolları'nda o da yani bu kadar bull trap bildik. Hani şu oldu bu oldu. Gerçekten sırf endekse de bir şey olsun diye yani. Tabii ki biz karıncayız yani, elimizde kovamız ne ki, ama bunda da mallandım. Hani aldım yani, sırf trade için aldım bunu. Maliyetinde falan zaten iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz her neyse o maliyetten trade amaçlı aldım bunu da, elimizde de kaldı <laughs> şu an için. Bakalım pazartesi günü nasıl olacak. Tabii çoğu insanın yanında hani konuşmam bile ayıp. Hem kredili işlem hem ya bir de şöyle bir şey var işte, eski bakan diyordu ya, dolarla mı maaş alıyorsunuz? Ya krediyle mi işlem yapıyorsunuz kardeşim? Yatırımcısınız işte, ne düşerse düşsün ya. Hani ne olacak yani, ne dedi yani, düşecekse yükselecekse. Yani bunun asıl net hedefi dokuz bin beş yüz.
<coughs> on bin beş yüz değil miydi? Hani herkes öyle söylemiyor muydu? E şimdi yedi bin beş yüze gelmiş. İyi, daha hızlı gidecek işte. Daha büyük gidecek o zaman. Daha iyi değil mi yani? Ama elinde parası olan için iyi biraz daha, değil mi? Doğru. Ama yine de <clears throat> korkulacak çok bir şey yok. Kusura bakmayın, ses tonundan da biraz böyle rahatsızım. Evet, sekiz yüz otuz beşin de altına kalmış. sekiz yüz on üç aldığında arkasından yedi yüz seksen sekiz seviyesinde kapatmış. yüz günlük hareketli ortalama destek olur burası. yedi yüz yirmi seviyesi, seviyesi. Türk Traktör oraya gelir mi bilmiyorum ama buraya da geleceğini çok düşünmüyorduk açıkçası. Yani buraları görüyordum aslında ama bakalım, izliyoruz. Güzel. Yani alım, alım fırsatı arkadaşım, al işte, herkes girsin. Dolar T L yükselsin. E, peşkeş çekilsin piyasalar. İşte yabancıya. Yabancının bütün isteği oluyor. Faizleri de artırdın mı yirmi altısında hoppala cuppala gelir mi? Yine gelmezler. Yani seçimi yine bekleyecekler ama öyle yani, hani öyle diyelim. Umarım daha güzel yerler olur. Yani bu şirketlerimiz iskontolu. Hani bu şirketler kötü şirket değil. Şakır şakır kar hesaplıyorlar ama dolar bazında baktığımızda kar ediyoruz mu? Yok. Kar etsek bile onun da yüzde on enflasyon. Neyse, çok konuşmayayım, yine video uzamasın. Tofaş tarafı da böyle Doğanlar Mobilya ona kadar inebileceğini söyledik. on bir yirmi ikide kapanmış. Güzel. Ee, sorun yok. Eksun tarafı artık bakın. Bakın. Bu bölgeyi de açtıysa yani artık diyor ki yani ben ayıya girdim diyor ya. Başka bir şey demiyor bu. <clears throat> Eksun tarafı kötü olmuş ya. Bu iyi bir şey olmamış onun için. Evet, Elit de kendisini koruyan hisselerimizden bir tanesi. Evet, burada kırk dokuz seviyesi direnç, altta da <coughs> kırk iki seviyesi var. Link bilgisayar yine burada elli günlük hareketli ortalamasının altına sarktı. Bunda da biraz e, hafif bir şekilde bunda da mallandık. E, trade amaçlı. Güzel yani, seviyoruz. Sıkıntı yok bizde. Trade amaçlı aş, akşam dedik ki veririz. <laughs> Pek öyle bir şey olmadı. Oradan o gelmedi ama hiç sıkıntı yok dediğim gibi yani zaten trade bile bizim yüzde otuz e, malımız var içeride nakit bir şekilde. Sıkıntı yok. İş biri biri söylediği için bakmıştık arkadaşımız Mesut Bey'di. Evet, Hektaş tekrardan yirmi ikiye geldi Ediz Bey. Evet, burayı çok iyi koruyor. Yani buralara teması bitmiyor bunun. Benim genel beklentim hep düşüş ama işte hayırlısı bakalım. Enerya tarafı yine burada yüz otuz beş seviyeler güzel destek olacak. Çan Termik Terminali sormuştu yine bir arkadaşımız. Aslında düşmüş on yediye, bakın yine gelmiş ama güzel de bir tepki almış on yedi seksen beş. Hayırlısı be. Meditera burada yüz günlük hareketli ortalamanın da altına inmiş. iki yüz günlüğe doğru geliyor. Orada da bir yapıştırılır yani, bir lira da olsa yapıştırılır. Evet, böyleydi arkadaşlar. E, genel itibariyle hisselerimiz Borsa İstanbul. Evet, Borsa İstanbul'a şöyle bir gelelim. Asıl benim konuşmak istediğim konu şu. <clears throat> Bundan, bundan önceki olasılıkları bir şekilde nihayetinde iki üç olasılıkla da olsa çoğunda yani aslında yüzde yüz yani tümün hepsini E bildik yani. Hani ya ne olurdu? Bu buradan gelirdi, böyle olurdu, buradan düşerdi falan dedik. Ama devamlı trendi izliyoruz. Yani bizim için değişmiyor. Asıl olan trend. Trend bir yerden nereden kırdıysa ona göre hareket ediyoruz. Çok bir şey değil ki. Yani bizim haklı çıkmamızın zaten hiçbir önemi yok. Mevzu şu arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ya ben bir şey olmadan konuşmayı çok sevmiyorum. Aslında kimseyi de böyle o yüzden bir şeyin içine sokmayı da sevmiyorum ama bakın burada şöyle bir Quasimodo oluşabilir. Tamam mı? Onu söyleyeyim size. Şöyle bir Quasimodo oluşabilir. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu şu demek. Quasimodo formasyonunu ben çok severdim. Tabii önceden Forex Morex de işlerimiz vardı ya. Yani bunu böyle düşünün. Tamam mı? Şunu da bir işte böyle kalsın. Bu mıknatıs var. Şu an aşağı alamıyorum. <clears throat> Bir dip. Üstünde daha öncekinden daha yüksek bir tepe. Ki öyle zaten. Burası sekiz bin üç yüz küsür. Burası sekiz bin beş yüz küsür. Burası daha büyük bir tepe. Sonra buradaki tepe dibin daha altında bir tepe. Çok severim ben bu formasyonu bu arada. Sonrasında tekrar gelip şuradaki omuzun, omuzun yani tam şuralar olacak. Tam bu omuz. Bunun hemen altı. Burada engulf bölgeleri olur, fark etmez. Buradan daha büyük bir düşüş. Buna Quasimodo formasyonu diyoruz. E bunun öncekileri çalıştı. Hani bunu şimdi şurada mesela böyle bekledik. Tamam, çalıştı gidiyor. Hiçbir problem yok. Burada bir Quasimodo formasyonu oluşabilir. Yani buraya obo diyorlar bilmem ne. Hani bilmiyorum herkesin ne düşündüğünü de. Ya obo olur mu? Obo da olabilir. Fark etmez zaten, formasyonun adı da önemli değil. Ama netice itibariyle burada bir Quasimodo oluşacak gibi duruyor. yüzde seksen ihtimalle. Biz yukarıya doğru bir tepki alabiliriz. İşte o zaman herkesi tekrar işte kredi limanlarla bilmem neler tekrar alabilirler. Sonra daha aşağı tekrar çekebilirler. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama olasılığı yüksek. Bunu da cebe koyalım. Hatta bunu da bir kapak fotoğrafı yapayım olmazsa. <sighs> Dedikten sonra izleyeceğiz. Umarım buradan bir yukarı satış fırsatı verir. Nasıl satış fırsatı? Şöyle arkadaşlar yani. Şimdi endeks mesela buradan gerçekten sekiz bin üç yüze sekiz bin dört yüze gider. Ama bizim hisselerimiz hayatta oralara gitmez. Kim gider? Koçol gider, Türk Hava Yolları gider. Belli yerlere, o da marjla. Çoğu hisse maliyetine getirmezler. Yani atıyorum yüzümüz eğer yüz liradan almışsak bir hisse, o hayatta yüz liradaki seviyeye gelmez ama on beşimiz onumuz işte seksen beşlerde doksanlarda alırsa oraya getirirler. Orada problem yok. Ama bu <clears throat> yani bu endeks yukarı çıkar, hisseler gelmeyebilir. O da ayrı bir şeydir. Ama bir toparlanış olmasını bekliyorum. Bakalım olacak mı? Quasimodo çalışacak mı? Eğer çalışmadı zaten, çalışmazsa da zaten sorun yok. E, hedefimize doğru gidiyor. İlk etaplar zaten yedi bin işte yedi bin beş yüz konuştuk. yedi bin sekiz yüzü konuştuk. Tak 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 indik. Dün bura, bugün bura işte. Twitter'da da yazıyorum ama burası da çok büyük engulfli bir bobin ya. Burası var ya sihirli, yani subtemli her şey var burada ya. Buranın da gerçekten açılmasını gerçekten istemem ya. Burası da çok şey. Bakın ben R S I ile hesapladığımda osilat yani neyse her şeyi şimdi konuşmayalım da. Yani bu hesaptaki önceki düşüşe göre şuradaki düşüşün osilatör matematiğine göre zaten yedi bin dört yüz doksan sekiz ha. Biz bugün hafif aşağısından sonra da burada topar. Ben buradan bir dönüş bekliyorum. Umarım olur. Tamam. Burada Quasimodo'yu izleriz. Ya bu Quasimodo da olur. Ya bu buraya gelir. Bu da illa oluşacak diye. Önemli olan trend. Trendi takip edeceğiz. Trendi takip ettikten sonra nereye gidiyorsa onu konuşuruz. Yukarıda alıyoruz, aşağıda satıyoruz. Bitti, bu kadar basit. Çok bir şey bilmenize gerek yok ya. Bir şeyin her şeyini bilin yeter işte. O da bu. Trend takipçiliği bitti. Herkese selam. Enseyi karartmayın. Güzel günler bizim olacak.